Ebu Zer, Resulullah Aleyhisselam'ın kendisine şöyle nasihatinden bahsediyor. Hatta Abdullah İbni Amr radıyallahu anh diyor ki, Resulullah dedi ki bir gün, Peygamberimiz buyurdu ki, hiç kimse Ebu Zer'den daha doğru sözlü değildir. Şimdi bunu sahabe duyduğu için Peygamberimiz söylüyor, ashab-ı kiram da duyuyor. Hiç kimse Ebu Zer'den daha doğru sözlü değildir. Bu çok önemli bir payedir, önemli bir makamdır yani. Ashab-ı kiram onun için Ebu Zer Efendimiz'e karşı çok saygılılar. Fakat Ebu Zer dünya malına hiç değer vermeyen, Peygamber Efendimizin idarecilik isteme ey Ebu Zer, o hakkını veremeyenler için idarecilik makamı, hakkını veremeyenler için bir utançtır ahirette ve rezilliktir dediği için Peygamberimizin bu ikazından sonra dünyayı silmiş hayatından. Bu söz de Ebu Zer'de olduğu için, Ebu Zer için söylendiği için korkuyor tabi sahabe Ebu Zer'i kırmaktan. Diyor ki, benim dostum Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam bana 7 şeyi emretti. 7 tane tavsiyede bulundu. Ne onlar? 1. Fakirleri sev dedi. Bana Resulullah dedi, fakirleri sev. Biz şimdi genellikle zenginleri seviyoruz. Hazreti Muhammed bana dedi ki diyor, fakirleri sev. Onlarla otur kalk. O zaman hırslanmazsın. Niye? Bir duyarsın ki adam çocuğunun okul parasını ödeyememiş. Vay be dersin. Gönlün dünya hırsına kapılmaz ama para derdinde olan, ya şuradan şu daireyi aldım, şuradan da şu arsayı alsam, şuradan da şunu etsem, hep bunlarla otursan seni de hırs basar. Bizim de olsa, şu da olsa, bu sefer helal haram aramadan benim de bir tane daha arabam olsun, benim de şunum olsun, helale harama dikkat etmemeye başlarsın. Bak Hazreti Muhammed'in bir nasihatine bak. Fakirleri sev, onlarla otur kalk. Başka? 2. Onlara yakın ol. Fakirlere yakın ol. 3. Kendinden aşağıdakilere bak dünyada. Senden fakirlere bak. Onların ne sıkıntıları var gör, haline şükret. Peygamberimizin Ebu Zer'e tavsiyeleri. 4. Hiç kimseden bir şey isteme. Hiç kimseden bir şey isteme. İsteyen olma diyor. 5. Kardeşlerim, Her ne kadar akrabaların sana arkalarını dönse de, bak çok önemli bu. Bunu biraz açalım biz. Her ne kadar akrabaların sana arkalarını dönse de, akrabalarınla ziyareti, akrabalarınla münasebeti kesme. Kardeşlerim, bugün Müslümanların en büyük problemlerinden birisi bu. Bir şey söylüyorsun, iki elti arasında, görümce arasında, efendim gelin kaynana arasında, konu komşu arasında, partileri değişik, sağcı solcu, işte Alevi, Sünni, Türk, Kürt, her neyse bir farklı bir yönümüz oluyor. O bana şunu dedi, sen bana bunu dedin. Akrabalık konusunda Resulullah Ebu Zer'e diyor ki, onlar senden ilişkiyi kesseler bile sen onlardan ilişkiyi kesme diyor. Sen onlara iyilik etmeye devam et. Müslümanlar, kardeş kardeşle küstürür mü Allah aşkına? Kardeş kardeşe gönül kor mu? İki kardeşin birbiriyle konuşmadığı insanlar tanıyorum. Biliyor musun? Babası öldüğü halde kardeşine tavır yapıp cenazede yan yana gelmek istemeyen Fatih Camii'ndeydi. Fatih Camii'nde cenaze ya, babaları ölmüş. İki kardeş bir olaydan geçmişte bozuşmuşlar. Cenazede yan yana gelmiyorlar ya. Ya Rabbim, baban ölmüş ya, baban, baban. Sen haklı olsan ne olur, o haklı olsa ne olur? Bir avuç toprak olmayacak mısın? Dünyanın kralı olsan ne olacak? Sonun bir avuç toprak değil mi? Zenginle fakiri koyun toprağa, siyahla beyazı koyun toprağa, zenciyle beyazı koyun toprağa, kapkara simsiyah Afrikalıyla sapsarışın Arnavut'u koyun toprağa, 5 yıl sonra açın, ikisini de kuru bir kemik olarak görürsünüz. Müslümanlar, şu 3 günlük dünyada bırakın hırsı, kim haklı kim haksız toprağın üstünde bu işi çözmeye kalkmayın. Boynuzsuz koyunun hakkını boynuzlu koyundan alacak bir Allah var. Sen böyle bir Allah'a iman ediyorsan Allah'a güven. Korkma. Yenilen sen ol. Toprağın altında yenen sen olursun. Varsın insan nefsini burada işte abindir, amcandır, dayındır, eltindir, görümcendir. Onlar size kötülük etse de iyilik etmeyi deneyin Müslüman.
Allah'ım bunu söylemek çok kolay. Ya Rabbi bizi böyle bir Müslüman yap ya Rabbi. Allah'ım bir yolunu buldur. Bir su mu içeceğiz? Bir hap mı yutacağız? Bir inne mi vurunacağız? Nasıl olacak ya Rabbi bilmiyorum. Ama ne olur Allah'ım ne olur Müslümanların akrabalığı, Müslümanların aile birliği kalmadı. Allah'ım ne olur bize kötülük bile etse, bize kötülük edecek o insanı affedecek temiz bir kalp ver ya Rabbi. Ebu Zer, dururken Ebu Zer olmuyor adam. Ebu Zer Hazretleri diyor ki, bana Muhammed Aleyhisselam dedi ki, acı da olsa hakkı söyle. Şimdi biraz canımızı sıkacak bir şey olunca ya bir daha onu çağırmayın diyor bu meclise diyor. Ya o milletin moralini bozuyor, konsantremiz bozuluyor diyor. Pohpohçuluğun adı motivasyon olmuş. Adam kendine yalaka tutuyor parayla ya. Övdürmek için yağcı tutuyor. Ebu Zer diyor ki bana Hazreti Muhammed dedi ki acı da olsa doğruyu söyle, hakkı söyle. Başka? Dedi ki Resulullah, Allah için kınayıcının kınamasından korkma. Yani bana ne derler? Beni kınarlar mı? Korkma diyor. Allah senin doğru yolda olduğun müddetçe kefilin Allah'tır. Bir dünya bir araya gelse ne olacak? Kınasalar ne olacak? İyi dedikleri ölmedi mi? Kötü dedikleri ölmedi mi? İyinin ve kötünün hakikisini Allah ortaya çıkarmayacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.